Kayalar Grup İthal Hayvancılık'tan herkese selamlar. Ee, kısaca ben kendimi tanıtarak başlatayım. Benim ismim Ahmet Selçuk Sanlı, Kayalar Grup satış ve pazarlama sorumlusuyum. sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Pazartesi günü itibariyle Avrupa'dan ithalatını gerçekleştirdiğimiz simental damızlık gebe düvelerimiz indirmeye başladık. Birinci sınıf hayvanlarımız e, Avrupa'da özenle seçilmiş bakanlık heyetleriyle birlikte, bizim profesyonel veteriner hekimlerimizle birlikte Avrupa'nın en iyi işletmelerini tek tek dolaşarak siz üreticilerimize kaliteli gebe düvelerimizi getirmeye çalışıyoruz. E, otuz adet altı alımlarda müşterilerimize Burdur Gölhisar Sorkun köyünde bulunan çiftliğimizden teslimatlarını yapıyoruz. Karantina süreci bittikten sonra teslimatlarını yapıyoruz. Ee, bu süreç nasıl işliyor? Avrupa'da ekiplerimiz ve heyet tarafından, bakanlık heyeti tarafından hayvanlar seçildikten sonra Avrupa karantinasına giriyor hayvanlar. Bir ay kadar bir süreçte Avrupa karantinasında kaldıktan sonra e, hayvanlar son model Avrupa'nın kendi tırlarıyla e, bizim Burdur Gölhisar Sorkun köyünde bulunan çiftliğimize geliyor ve burada karantina süreçleri başlıyor. Bu süreçler bittikten sonra siz değerli müşterilerimize buradan beş adet, on adet, otuz adete kadar teslimatlarını gerçekleştiriyoruz. Millileşmiş bir şekilde. Bunun dışında dilerse müşterilerimiz, otuz adet üzeri almak isteyen müşterilerimiz Avrupa'dan seçtikten sonra, Avrupa karantinasını bitirdikten sonra Avrupa'dan onların işletmesine direkt iniyor ve millileşme sürecini kendi işletmelerinde gerçekleştiriyor. Sizler de e, genetiği yüksek bu hayvanlara sahip olmak isterseniz bizi takip edebilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan veyahut da sıfır beş otuz beş yedi yüz on dört on yedi kırk dört numaralı telefonlardan ya da sabit hatlarımızdan bizlere ulaşabilir, bilgi alabilir, sipariş verebilirsiniz. Şöyle yine arkadaşım göstersin. E, canlı canlı sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Pazartesi itibariyle simentallerimizi indiriyoruz. Sadece simental mi? Hayır, sadece simental değil. Holstein'ımız var, Avrupa kırmızımız var, Jersey'lerimiz var. Siz hangi ırktan istiyorsanız biz müşterinin talebine göre onları getiriyoruz. Tamamen üretici talebine göre çalışıyoruz. Tabii ki yoğunluk ülkemizde Holstein ve simental olduğu için yoğunluğumuz bu tarafta. Ama dediğim gibi yine üreticilerimizin istediği gibi onların talepleri doğrultusunda istediğiniz her ırktan getiriyoruz. Düvelerimiz beş ile sekiz ay arasında e, çiftliğimize geliyor.
Avrupa'da da yine meme yapıları incelenerek, e, anne süt verileri, anne laktasyonları incelenilerek, incelenerek e, seçimleri yapılıyor. Dediğim gibi tekrardan e, biz bizlere ulaşmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizleri takip edebilir ya da sabit hatlarımızdan ya da benim kendi özel numaram olan, şirket numaram olan sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz on dört on yedi kırk dört numaralı telefonlardan bizlere ulaşarak bilgi alabilir, sipariş verebilirsiniz. Tüm üreticilerimize hayırlı ve bereketli olmasını dileriz. Herkese hayırlı bereketli günler diliyorum. Bizi takipte kalın, hoşça kalın.